Sabah yeni kalkmış okula gitmek için hazırlanıyordum. Okula gitmeden önce her zamanki gibi yemeğimi yemeye başladım. Yemeği yemeye başladıktan tam 10 dakika sonra salona annem girdi ve bir şeye ihtiyacım olup olmadığını sorup bana para verdi. Her şey iyiydi. Bu böyle bir ay boyunca devam etti. Ta ki ben annemin 3 yıl önce öldüğünü hatırlayana kadar. İki arkadaş birlikte kamp yapmak için yola çıktılar. Fakat karanlık çökmeden kısa süre önce arabaları bozulur. Yardım aramak için dışarı çıksalar da orman yolundan kimse geçmez. Bir müddet yürüyen gençler ağaçların arkasında bir ev olduğunu görür ve evin kapısını çalarlar. Ama etrafta ne bir ses ne de bir yaşam belirtisi vardır. Arka kapıdan giren gençler telefon bulmak ümidiyle etrafa baksalar da çabaları boşunadır. Zaten karanlıktan pek bir şey de göremezler. Sonunda iyice yorulur ve orada uyumaya karar verirler. Bir battaniyenin altına girip birlikte yatan gençler duvarda asılı tuhaf tablolardan dolayı uzun süre uyuyamazlar. Çünkü hepsi garip bir şekilde onlara bakıyor gibidir. Ayrıca görünüşleri de epey korkutucudur. Tablolara baka baka korkuyla uyuyan gençler, ertesi gün yüzlerine vuran gün ışığıyla uyanırlar ve yataktan kalktıktan kısa süre sonra etrafa dehşetle bakarlar. Çünkü duvarda gece onları rahatsız eden tablolar aslında tablo değil, birkaç küçük camdır. Tarih 12 Aralık 1981. Evde oturan bir genç mutfaktan tuhaf tabak çanak sesleri duymaya başlar. Buraya kadar her şey normaldir. Fakat tuhaf olan ise gencin evde yalnız olmasıdır. Genç mutfağı kontrol etmek için kapının kenarından bakar. Mutfakta hiçbir kimse yoktur. Ayrıca ışıklar da kapalıdır. Çocuk olayın gerginliğiyle yatmaya karar verir. Sabah uyandığında ise ailesine olanları anlatmakta biraz çekinir. Anlatmaz. Bu olay bir yıl boyunca devam eder. Ta ki 5 Şubat 1982'ye gelene kadar. Aile 5 Şubat 1982'de bir not bulur. Bu notta şunlar yazıyordur. Bu bir intihar notudur. Artık kendimi kontrol edemiyorum. Kendime zarar vermeye başladım. Okula da gitmiyorum. Şu an bile karşımda gölgeler hissediyorum. Bana bakıp güldüklerini hissediyorum. Artık yaşamak istemiyorum. Allah bağışlasın beni. Anne ve baba, bu not elinize geçerse sizi çok seviyorum. Sakın ola ki ağlamayın. Hakkınızı helal edin.
Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.